Maçında böyle güzel farklı skorla kazanmak bizim için güzel bir duygu oldu. Ben de ilk golümü attım Samsunspor formasıyla. İnşallah devamı takım adına gelir. İstediğimiz yere bir an önce çıkıp oradan da istediğimiz sonucu almayı çok istiyoruz. İnşallah bunu başarırız.
Teşekkürler. Geçeceği belliydi maçın. Ee, biz rakibimizin kendi sahasında nasıl oynadığını iyi biliyorduk. Ona göre önlemler aldık. Yani sonlara doğru maç tabii koptu. Çok güzel ve haklı bir galibiyet aldık. Çok mutluyuz. Bundan sonra tabii ki hedeflerimiz Samsunspor'u daha üst üstlere çıkarmak. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi sevinçliyiz yani. Ee, iyi, zor bir deplasman. Ee, iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ee, Emile'ye üzüldük biraz ama şimdi iyi durumu inşallah. Ee, yolumuza devam ediyoruz. Allah'a şükür galibiyetle ayrıldık evimize. Bizi sevenleri mutlu ettiğimiz için mutluyuz.
Yani şu şekilde. Tabii zor bir deplasmandı. Giresun deplasmanı. Yani bu kadar farklı olmasını biz de beklemiyorduk. Zaten zor da geçti. Bir penaltı pozisyonu da var.
O penaltı pozisyonu ne?
Evet, penaltı pozisyonu penaltı değil pozisyon. Ben kafayla kaleciye iade ettim ama tabii karambol herhalde hakem öyle gördü. E sonuçta
El mi vardı? Çok itiraz ettiniz orada.
el var, el verdi hakem de kafayla geri pası verildi. El yok yani.
Ama yardımcı verdi golü zaten.
Pozisyonda evet, yardımcı verdi herhalde. Ya sonuçta bizim istediğimiz gibi yolumuza devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki haftada istediğimiz skoru alırız ve üst sıralara tırmanırız.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Dikiş var herhalde.
E, tabii kon dikiş yok, yapıştırdık ama e, dikişlik bir şey de yok şu anda.
Yani çıkışta çok kötü gördü kendisini ama toparladı.
Öyleydi ama yani toparladı. Sorun yok, sorun yok.
Teşekkür ederim.
Tamam.